Evet, Adakarası da box içinde. Start verildi ve 2014 yılı dişi tay deneme koşusu başladı sayın yarışseverler. Bakıyorum 9 numaralı İpek Su rakiplerinden 2 boy sonra koşuya başladı. İyi çıkış yapıp liderliği alan 2 numaralı Bal Arısı oldu. Süratli tempoda farkı 4 boya kadar çıkartıyor bu safkan. İkinciliğe 8 numaralı Espresso sokuldu. Bunun 2,5 boy kadar gerisinde 13 numaralı Sayda dıştan üçüncülüğe girdi. Hemen yanında 16 numaralı Warrior Princess de var. 1,5 boy kadar gerilerinde 12 numaralı 14 Bahar. Bu tayın 2,5 boy kadar gerisinde 6 numaralı Double Trouble var. Hemen dışında 7 numaralı Emerald Queen yer tuttu. Bu safkanların 1,5-2 boy kadar gerisinde 15 numaralı Sweet Brew hemen sağrısında 10 numaralı Magic Slipper 2 boy gerisinde 4 numaralı Dire Horse sırasıyla safkanlar son 600 metre doğru ilerliyor. Süratli tempoda kaçmayı sürdürüyor. 2 numaralı Bal Arısı fark yine 4 boy kadar. 8 numaralı Espresso yine takipte. Bu tayın hemen dışına doğru 13 numaralı Sayda atak yaptı. 1 boy gerisinde 16 numaralı Warrior Princess var. 4 boy kadar geride 12 numaralı 14 Bahar, daha sonra 6 numaralı Double Trouble yanında Emerald Queen sırasıyla viraj dönülüyor. Farklar azalmaya başladı. Orta kulvardan gelen 8 numaralı Espresso şimdi az farklı liderliği alırken dışından 13 numaralı Sayda atağa kalktı. Daha geriden dıştan 16 numaralı Warrior Princess'in, aralardan 6 numaralı Double Trouble'ın da ataklarıyla safkanlar son 200 metre doğru yaklaşıyor. Bariyer dibine yakın 8 numaralı Espresso 1,5-2 boy kadar önde. Orta kulvardan 13 numaralı Saydar'ın daha geriden dıştan 6 numaralı Double Trouble'ın atakları var. En dış kulvardan da 14 numaralı Suzy Gold gelmeye çalışıyor. Son 50 en dıştan 14 numaralı Suzy Gold geliyor. Liderliği alıyor ve kazanıyor. 8 numaralı Espresso ikinci oldu. 1 numaralı Adakarası üçüncü olurken dördüncülük içinde 6 numaralı Double Trouble ve 1 numaralı 4 numaralı Dire Horse fotoyu beraber geçti sayın yarışseverler. Sonlarda müthiş bir sprinte imza attı. 14 numaralı Suzy Gold dişi tay deneme koşusunu Gökhan Gökçe ile kazandı. 13 numaralı Sayda ile eküriydi.